Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Siz o düşmana karşı la taknatu kılıncını istimal ediniz. Allah'tan ümit kesilmez. La taknatu min rahmetillah. Sonra müzahametsiz olan hakkın hizmetinin yerini zapt eden meyl-i tefevvuk istibdadı hücuma başlar. Görünmek, üstün olmak, daha iyi olmak, daha iyi görünmek. Ben ondan daha iyiyim. Böyle bir hizmet varsa ben yapayım vesaire gibi müzahametsiz olan aslında böyle çatışmasız, çarpışmasız olması lazım gelen hakkın hizmetin yerini zapt eden meylü tefevvuk istibdadı hücuma başlar. Himmetin başına vurur, atından düşürttürür. Kunu lillah, siz Allah için olunuz hakikatini o düşmana gönderiniz. Buralarda geçen kılıçları nasıl istimal etmeliyiz? Şimdi <clears throat> düşünüyoruz. Tabii Kemalizm hakkında düşünüyoruz. Biz Kemalizmle mücadeleye çıktığımız zaman bütün <clears throat> devlet kuvvetlerini kullanmak gücüne sahip bir güçle 5-6 tane gariban <laughs> mindere çıkıyor yani. Ama biz çıkıyoruz. Niye? La taknatu min rahmetillah. Biz Allah'ın rahmetine güveniyoruz. Biz Allah'ın rahmetine güveniyoruz. Ümitsizliğe düşmüyoruz. Biz ümitsizliğe düşmüyoruz. Müslüman ümitsizliğe düşmez. Çünkü her şeyin kudreti elinde, her şeyin dizgini elinde olan Rabbisinin kuludur o. Rabbisine dayanmıştır. La taknatu min rahmetillah. Ümidinizi kesmeyiniz. Şimdi işte bize soruyorlar haklı olarak, yani onlar haklı, biz haksızız, doğrusu bu. Yani sen şimdi Kemalizm devrilecek, mevrilecek, kako ne diyeceksin ha, nasıl yapacaksın ha? Ben de hiç endişesiz konuşuyorum. Hiç endişe yok. Bu Kemalizmi yıkacağım. Nasıl olacak, ne bileyim nasıl olacak yani, ama Allah'a dayanmışım, bu gidecek.
Hiç sebep yok ortada. <laughs> Ne kuvvet var, ne o var, ne o var, ne o var ama bir Allah var. Bir hak var. Bir dava var. Onların kuvveti karşısında ümitsizliğe kapılmayız biz. La taknatu min rahmetillah. Sonra müzahemetsiz olan hakkın hizmetinin yerini zapt eden meylüt tefevvuk istibdadı hücuma başlar. Yani hizmet edeceğine, Allah yolunda ileri atılacağına, bir eksiği doldurmaya çalışacağına arkadaşınla çekişmeye başlarsın. Ben ondan iyi olayım, o benden bilmem ne olsun, ben ondan ileri geçeyim. Meyli tefevvuk, ondan yukarı olmaya çalışmak. Himmetin başına vurur, atından düşürttürür. Siz ne yapacaksınız ona karşı? Kunu lillah. Allah için olunuz, Allah için olunuz. Allah için olunuz. O düşmana gönderiniz diyor. Buralarda geçen kılıçları nasıl istimal etmeliyiz? İşte böyle istimal etmeliyiz. Anlattım. Vesvese için okunan ayetler gibi mi? Devam mı okunmalıyız? Hayır. Hizmet ederken bunlar senin önüne gelir. Yani bir dava için ortaya çıktın, lan bakıyorsun ki yani bir fille bir pire bile değil yani. Bir fille bir pireden küçük bir şeysin. Ama o fil. Ama onun yıkılması lazım. Onun yıkılması lazım. La taknatu min rahmetillah. Ümitsizliğe düşmek yok. Etrafındaki insanlar çekilebilir, gidebilir, sana düşman olur, hile yapar. Hiçbir zaman sarsılmadan hedefe kilitlenmek. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Mücadele içinde olacak ve başa gelecek şeyler bunlar. Otururken olmuyor bunlar.